Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 24 Ocak 2025 Cuma. Görüldüğü üzere saatler 22.39 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu SASA Polyester Sanayi Anonim Şirketi hissesi SASA olacak. Bugünü nasıl geçirdiği, istatistiki verileri ne durumda, alana satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST 100'le başlayalım. BIST 100 endeksi bugünü kısmi negatif geçti. %0,08'lik kayıpla 10.104 puandan gün ve hafta kapanışı yaptı. Bugünkü kayba rağmen son 5 işlem gününü %0,70'lik artışla tamamladığını görüyoruz BIST 100'ün. SASA ise bugün negatif ayrıştı. BIST 100 endeksinden günlük bazdaki kaybı %0,78 oldu. Bu düşüşle birlikte son 5 işlem günündeki kaybını da %2'nin üzerine taşıdı. Ve gerek günlükte gerekse de haftalıkta BIST 100 endeksinden negatif ayrıştığını gördük. 3 lira 84 kuruş ile günü ve haftayı kapattı SASA Polyester hissesi SASA. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 3 lira 83 kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakamda 3 lira 89 kuruş olarak kayıtlara geçti. SASA Polyester bugün en hacimli ilk 30 kağıt arasında kendisine yer bulduğunu görüyoruz. Şöyle yan ekranımdan aracı kurumumdan bir güncelleyeyim. Hacim rakamını bazen takılı kalabiliyor. Evet, 1 milyar 377 milyon TL'lik hacim yaptığını görüyoruz. 357 milyon 382 bin lot karşılığı olarak 1 milyar 377 milyon TL'lik hacim yapmış hisse bugün. Bu hacim rakamıyla da tüm borsada en hacimli ilk 30 kağıt arasında kendisine yer bulmuş. Kapına geçecek olur isek zira istatistiki verileri bu şekildeydi. Yeni bir kap bildirimi yoktu ben video başlarken, bir kez de birlikte kontrol edelim. Ardından da aracı kurum dağılımına geçelim. Görüldüğü üzere SASA Polyester'in kamu aydınlatma platformunda 2025 yılının ilk 24 günü itibariyle yeni gelen bir bildirim olmadığını görmekteyiz. Geçelim alanla satanla aracı kurum dağılımına. SASA'da 24 Ocak 2025 Cuma günü alım tarafında ilk sırada İş yatırımı görüyoruz. 10 milyon 874 bin lotluk alım ile. Onu Yapı Kredi yatırım takip ediyor. 3 milyon 633 bin lot almış.
Yapı Kredi üzerinden işlem yapan yatırımcılar, QNB 2 milyon 331 bin lot, Yatırım Finansman 2 milyon 96 bin lot, Oyak 2 milyon 37 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 12 milyon 212 bin lot alım yapmışlar. Görüldüğü üzere alım tarafında diğer kalemi ağır basıyor. Diğer kalemi yani pek çok farklı aracı kurumun mal aldığı anlamına gelir. Satış tarafı Deniz Yatırım ilk sırada 7 milyon 788 bin lot ile onu Garanti BBVA takip ediyor. 6 milyon 408 bin lotluk satış ile tacirlerden 6 milyon 51 bin lot, BOFA'dan 4 milyon 870 bin lot, Info'dan 1 milyon 616 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 6 milyon 450 bin lotun satışının yapıldığı görülmekte. Diğer kaleminin satış ile alış arasındaki fark neredeyse 6 milyon lot. Bu da Deniz, Garanti, Tacirler, BOFA, Info özellikle bu aracı kurumlardan çıkan malın 6 milyon lotunun piyasaya dağıldığını söyleyebiliriz. Bu da negatif bir AKD'ye işaret edebilir. Eder daha doğrusu. Bu negatif AKD'nin karşılığı olarak da hisse zaten günü negatif kapattı. Kısacası AKD'nin karşılığını veren bir performans gösterdi diyebiliriz. Olumsuz anlamda SASA günü %0.78'lik kayıpla kapattı. Kapanışta 3.84'te 18,5 milyon lot alım emri, 3.85'te 5 milyon lota yakın satış emri olduğunu görmekteyiz. 10 kademe bazında alım tarafında 62 milyon lota yakın alım emri ve yine 10 kademe bazında satışta 42-43 milyon lota yakın satış emri olduğu görülüyor. Tahtanın tamamında alım tarafında 65 milyon lot alım emri ve yine tahtanın tamamında satışta 61 milyon 250 bin lot satış emri olduğu görülmekte. Saat 18 ila 18.10 arasında karanlık odada Info Yatırım üzerinden yapılan alımlar dikkat çekiyor. Burada neredeyse 1 milyon lota yakın bir alım var Info Yatırım'dan karanlık odada. Vakıf Yatırım, İş Yatırım, diğer alımdaki aracı kurumlar. Satış tarafında yine Info Yatırım en çok dikkat aracı kurum olarak göze çarpıyor. Marbaş, Oyak, Yapı Kredi, Info, İş Yatırım şeklinde satış tarafındaki Info çok şekilde yapmış diyebiliriz. Bu tip bir aracı kurum yok demek yanlış olmaz. Buna da değindikten sonra geçelim Sasa'da bugünkü açığa satış işlem hacim rakamına. Sasa bu alanda bugünü kaçıncı sırada kapatmış? 24 Ocak 2025 Cuma gününün açığa satış işlemlerine baktığımızda Türk Hava Yolları hissesi THYAO bu alanda ilk sırada 1 milyar 772 milyon liralık açığa satış işlem hacmi ile onu İşçitir takip ediyor. İş Bankası C hissesi İşçitir 1,5 milyar liralık açığa satış işlem hacmi ile ikinci sırada. Akbank üçüncü sırada geliyor. 1 milyar 345 milyon liralık açığa satış işlem hacmi ile. Yapı Kredi dördüncü basamakta 1 milyar 288 milyon TL'lik açığa satış işlem hacmi yapmış. Yapı Kredi'nin ardından Garanti Bankası hissesi Garan geliyor. 1 milyar liranın altına yenildiğini görüyoruz burada. 847 milyon TL'lik açığa satış işlem hacmi varmış Garanti Bankası hissesi Garan'ın. BİM hissesi BİMAŞ 6. basamakta 683 milyon liralık açığa satış işlem hacmiyle. Onu Koç Holding takip ediyor. 610-611 milyon liralık açığa satış işlem hacmi varmış. Emlak Konut hissesi Ekkiyo 8. sırada 575 milyon liralık hacim rakamıyla açığa satışta. Ereğli 9. 568 milyon lira ile, ardından Tüpraş geliyor 10. sırada 507,5 milyon lirayla. Pegasus 11. sırada 341,5 milyon lirayla. Turkcell 12. 325-326 milyon liraya yakın rakamla. Sasa ise 13. sırada 318 milyon liraya yakın açığa satış işlem hacmi varmış Sasa'da bugün görüldüğü üzere. Sasa için bugün söylenebilecek hemen hemen bütün detaylara değindik. İstatistiki verileri, alanı, satanı, aracı kurum dağılımı, açığa satış işlem hacmi, yeni bir kap bildiriminin de olmadığını bir kez daha yineleyelim. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.